Herkese merhaba arkadaşlar, Dostum Ata kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kendi marketimi açtım, yani adım My Mini Mart. Tekrardan geldik. Yine uzun süren bir şeyden sonra. Yani artık Mini Mart demek istemiyorum çünkü o kadar büyüdü ki. Yavaş yavaş AVM olmaya başladı. Tabi normalde şeyi anlamışsınızdır. Ama yani bayağı bir büyüdü. Hadi. Niye bekliyorsun? Ha tamam. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayınız. Bir de like yaparsınız, ya like patlatırsanız çok sevinirim. Zaten hemen videomuzdayız zaten. <laughs> Geçmişiz. Ben bir şey merak ettim. Acaba neden domates? İlk ana şeyde. Neden domates onu bilmiyorum. Ha bu arada kasiyerle şu yardımcına bir ad bulacağım. Şimdi. Acaba şu kasiyer ne koysam? Benim yine bir absürt temalı böyle bir isim koysam güzel olur. Abuzittin. Yok, Abuzittin olmaz. Abuzittin diğeriydi. Ne koysak ne koysak. Ali koyacağım. Normal bir isim. Bak şu kasiyerin adı Ali. Ali'cim işini iyi yapıyorsan sana maaşını tam veririm. Ama yapmıyorsan valla iyi olmaz he. Oo yine yumurta istiyorlar benden. Ya ben niye sürekli yumurta istiyorum? Ya bak kafam şey oldu. Oh para para para. Ah yeni bir şey bir tanıtacağım. Bici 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 bici. Bici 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 bici. Açtım. Aa, buğday ekecekmişiz. Geç. Yani tam ekmekten anlarım da. Yine 65 lira. Neden 65 lira? Uf, bütün işi bana bırakıyorsun. Şimdi şu yardımcının adı ne olsun? Selami. Heh, Selami. Ne haber Selami? Selami sen de işini iyi yapıyorsan sana da maaşını tam veririm. Hani onun da işi olması lazım. Hadi bak. Selamiciğim. Hadi ver. Herkesin kasada işi olması lazım. Tıp tıp tıp. Bip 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 bip. Bir tane yem. Al al. Hadi. Ah, tamam yumurta verdi. Tamam, nasıl yere domates istiyorlar. Selami. Selami nereye? Selami neredesin? Ha, orada mısın? Tamam. Bak Ali ne güzel işin yapıyor ya. Biraz örnek al Selami. Uf. Selami'ye kızınca galiba biraz sinirlendi. <laughs> Bak Ali ne güzel yapıyor deyince. Yine mi yumurta istiyorsunuz? Ya arkadaşım bak benden alıyorsunuz diye şey yapıyorum, bir şey demiyorum da valla. Sizin bu yumurta aşkınız neymiş ya?
Alın şu yumurtayı. Üf, yumurta yumurta yumurta. Her tarafımız, üstümüz başımız yumurta oldu be. Hadi ver ver ver, ye ye sen yiyene kadar. Yumurta bir tane de. Tamam. Ama yine bir buğday şeyini açayım. Yine hiç yardımcı yok mu ya? Ben iki kişi çok zor oluyor. Evet arkadaşlar. Mama mama uy para para paracıklar paracıklar. Ben de koymadım la bunu. Lanet olsun. Yine mi bir şey ya? Domates de üçer üçer üretiyor. Hadi ver. <laughs> Hadi ver. <laughs> Hadi bir tane daha ver. Ha. Hiç kimse yetmiyor ya. Hadi bir tane. Lan şimdi ondan mı istiyorsunuz? Hadi hadi. Hadi. Tamam. Üf. Bütün domatesler üstümde. Şu domatesleri de koy. Ver ver. Yine şimdi buğday üreteceğim. Şimdi buğday isteyecekler. Tamam, şimdi şu buğdayı da açalım. Şimdi açtı. Ne oldu? Ha tamam, buğday üretti. Bir 75'e daha bir tane daha üretiyoruz. Sonra yine bir stand çıkıyor. O gerçekten vallahi marketim AVM'ye dönüşmek üzere, o kadar oldu. Marketim AVM olacak. Evet arkadaşlar, geldim. Üf, yine mi yumurta istiyorlar? Vallahi bunlar nasıl bir yoğunlukta çalışıyorsak elimiz ayağımıza karıştı. Her şeyden istiyorsunuz ama siz de. Bir iki dakika müşterinin gelmediği olmuyor ki ya. Bir tane buğday alayım. Koy buraya. Ha, buğday bir tane üretmesi. Bak bu kötü oldu. Şimdi herkes bu soğan mı sarımsak mı ne belli değil. Benim kutudan mı istiyor?
Aha şimdi buğday almaya gidiyorlar. Al. Al şu buğdayını. Ha, Ali çok güzel. Selami, yeni bir işçi almamız lazım bence. Sen ne diyorsun? Oho, Selami'de tık yok. Selami nasıl bir... Sen bak maaşını eksik vereceğim he. Bu samimi olmadığın için. Şaka yaptım, şaka şaka. İyi, iyi yapıyorsun da. Valla gerçekten bir yardımcıya ihtiyacım var. Ya da buğday almaya başladılar. Yani niye buğday alıyorsunuz? Gidip ekmek alsanıza. Niye buğday alıyorlar anlamıyorum. Abi burada da bir saçmalık var. Niye buğday var ya? Yani neden ekmek değil? Buğdayı ekmeğe çevirsek. Uuu, kat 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 para olmuş. 2 dakika şurada şu ekmek bir şeyler falan koyup koyup geleyim dedim. Hemen de istiyorsun. Ayıp ama. Yetişemiyorum. Benim normalde buranın kurucusu olarak oturup yatmam gerekiyor ama bir kişi yetmiyor. 100 kişi. Oo, kat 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 kat. Şimdi yumurta istiyorlar ama ya. Yumurta yumurta. Üf. Allah'ım. Merak ediyorum. Acaba neden domates? Neden her şeyin başı domates? Her şeyi neden domatesle şey yapıyoruz? Yumurta domatesle, o soğana benzeyen şey domatesle, o domatesle. Yani sadece buğday domatesi değil. Onun dışında her şey domatesle. Ver hadi ver. Burnumu burnumu diye bekleme. Al. Yetiştiremiyoruz ya. Müşteri memnun kalmıyor. Müşteri çok alıyor. Ne yumurta yok. Şimdi de yumurta yok. Allah'ım ya Rabbim ya. Burada 4 yumurta varmış. Alın lan yumurtanız. Vallahi sinirlendim o kadar. Al yumurtanız. Hepsini depolayayım da. Şimdi de şey istiyorlar ya. Buğday istiyorlar. Ah. Vallahi bunlar da hiç az istemiyor ha. Sürekli vere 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 vere. Param kat kat oldu. Yakında uzaya çıkacağım. Bıp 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 bıp. Hop bitik. Brrr.
Oh, ne kadar rahatlatıyor. Yuh! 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 Bu ne lo? Ben şuradaki 70'liği merak ettim nasıl. Aha, şimdi bu un yapacağız. İşimiz gücümüz yokken bir de un yapacağız değil mi? Yan tarafa şu an bir açılma şeyiyle bir şey bağlantısı yok. Ya öf! Bırak bunu. Ha, evet arkadaşlar şu an valla bayağı bir büyük olduk yani. Gerçekten bir market olduk yani. Yani ben kendime önceden küçük esnaf diyordum. Küçük esnaf. Şimdi artık büyük bir market oldu. Acaba merak ediyorum da burası ne ya? Benim çalışma odam mı? Ya da benim burada işlerimi yaptığım yer mi? Neyse ben bunu sorgulamayayım da işime devam edeyim. Al bir yumurta da. Yani bir onu istiyorlar, bir bunu istiyorlar. Şimdi buğday mı istiyorsunuz? Alın buğday. Allah'tan buğday çabuk veriyor. Ve yakında. Ama bunu istiyorlar. Öf! Yeni bir çalışan almam lazım benim he. Yoksa böyle olmaz. Gerçekten ya. Ya o kadar domates reyonunu dolduruyoruz. Ne domatesten yapılan şeyler istiyorlar ama domatesin kendisini istemiyorlar. Nasıl bir değişiklik la bu? Hadi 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 hadi. Şşt, benden önce alamazsın. Alın. Ya da yumurta istiyorlar ama ya. Yumurta yumurta yumurta. Öf. Bütün yumurtalar üstümde. Evet arkadaşlar. Bir aksilikten dolayı iş oldu da. Alın şunu. Daha 9 lira mı? Yetişemiyoruz çünkü yetişemiyoruz. Artık ben bir reklam izleyerek bunu şey yapmak zorundayım. Evet arkadaşlar bu güzel olduğunu düşünüyorum. Oha hızlandık hızlandık. Sadece ben niye hızlandım onu merak ettim de. Flash, yellow, yeah, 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 and the fun flash, enemy, oh, yes, yes, yes. O şarkıyı bilen var mı bilmiyorum ama.
Vallahi bak. Bir şey diyeceğim. Niye yeni çalışan vermiyorlar? Yeni çalışan hakkımız. Yeni çalışan hakkımız. Burada ne yazıyor ya? Hadi ben gidiyorum. Oha. Oha, <laughs> gidemiyorum. Oho. Ne? Açtığımız da mı var? Aha. Parayı katlayabiliyor muyum? Yeni şanslar elde etmek istiyorum. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp ve yorum yapıp ve son olarak like patlatırsanız çok sevinirim. Orada görüyorum bayağı para birikti. Hoşça kalın ve sağlıcakla kalın. Yu yu yu. Bir şey yapayım. <laughs>